Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımızın ilk videosu Brawl Stars'la alakalı olacak. Yani ilgili olacak. Bütün videolarım Brawl Stars'la ilgili olacak. İlk önce hesabımı tanıtmak istedim size. Böyle etkinliklerimde bunlar var. Evet. Ondan sonra kupam 9427 arkadaşlar. Ücretsiz Brawl Pass var. Bir de normal ücretli Brawl Pass var arkadaşlar. Onda da zaten 50 rütbeye yakın yaptım. Evet, karakterlerimi açık söyleyebilirim size. İlk önce Pam'im var. Ondan sonra Bull var. Bull'un zaten Barbar Kral kostümü bedava geldiği için sizde de vardır eminim ki. Rosa, Colt, Bo, Jackie, El Primo, Daryl, Bibi, Brock, Penny, 8-Bit, Barley, Spike, Poco, Emz, Carl, Rico, Jessie, Nita, Jean, Shelly, Sprout, Tick, Bea, Dynamike ve Gale var. Söylerken çok yoruldum. Evet, böyle karakterlerimi de söylemiş oldum. Bu benim hesabım. İleriki videolarda karakterlerimle oyun oynayacağım. Şimdilik bu kadar. Hesabımı tanıttım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.